Erkeklere neden bir başka kadın eşinden daha güzel, daha seksi, daha çekici gelir? Hı? Oysa ilk zamanlar sadece aklında eşi vardı. Onun arkasından koşarken başka kadınları görmüyordu. Çünkü eşine eskisi kadar ilgisi yoktur veya eşinin ona karşı yoktur. Aralarında monotonluk başlamıştır. Birbirlerine zaman ayırmamışlardır ve erkek kadınından soğumaya başlamıştır. Oysa bu soğukluğu kendi yaratıyor, kendi yapıyor. Kadın orada bekliyor. Erkek, sen kadınına seni sevdiğini ilk günlerdeki gibi söyleseydin, ilgilenseydin, o kadın makyajını da yapardı. Sana sıcak da davranırdı. Yatak odanızda fanteziler de kurardı ama sen aldattın. Başka kadınlara baktın. Eşin iyice küçüldü, iyice ufaldı. Sana karşı bir şey yapmak içinden gelmedi. Bir şey söyleyeyim mi erkek? O baktığın kadınlar var ya, seksi dediğin, eşimden daha güzel dediğin kadınlar. Onların da sevgilileri var, eşleri var ve o kadar güzel bakmışlar ki, o kadar ilgilenmişler ki o kadınlar hala güzel. Erkek, sen de eşine iyi bak. Sen de eşini sev. Sen de eşini kırma. Bak eşin ne kadar güzelleşecek ve sen de eşine bakacaksın. Başka bir kadına asla bakmayacaksın. Bunu yapar mısın?